Kaza Adapazarı Korucuk yolu Profesör Doktor Sabahattin Zaim Bulvarı üzerinde meydana geldi. Sürücülerin isimleri öğrenilemeyen 34 GVF 856 plakalı otomobil ile 54 ZK 779 plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle araçlarda bulunan 5 kişi yaralandı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Araçlarda sıkışan yaralılar itfaiye ekiplerince yapılan çalışma neticesinde sıkıştıkları yerden kurtarıldı. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bence bağla. Bence bağla. Ters taraftayız, ters taraf. İlk baş diğer taraf.
Sen de acile git. Müşahedede kal.
Otur, otur.
Sen müşahedede kal.